Evet, Hüneshagen Caddesi'ndeyim. Çocukluğumun geçtiği yerlerde. Şöyle geziyorum, sokakları çekiyorum. Buralar benim yaşadığım mahalle. Evet, 31 numaraya doğru ilerliyorum. Şurası Emine Burhanların yaşadığı yer. Hemen bizim evin karşısında. Evet, Almanlar var. Burada ilerliyorum bakalım. Şimdi şöyle tutayım da evleri görelim. Bunlar beyaz olmuş, mantolama yapılmış hepsine. Şimdi 31 numarayı da göstereceğim. Fotoğrafını da çekelim. 31 numarayı bir selfie arkamdan çekeyim. Arkamda Almanlar da geliyor ama şöyle döneyim. 31 numara burası. Bu kapı şu üçüncü kat bizim evdi. 31 numarada. Ve şöyle döndürelim, arkamızı görün. Buralar benim yaşadığım yerler.